O dönemde Medinelilerle aleyhissalatü vesselam Ensar'la görüşüyor ve Medine'ye hicret etmeye karar veriyorlar. Medine'ye hicret ederken Zeyd bin Harise'nin burada bir özelliği ortaya çıkıyor ki Zeyd bin Harise aile ferdi gibi davranıyor. Aleyhissalatü vesselam gittikten sonra onun eşlerini, çocuklarını, yakın olan akrabalarını bizzat Zeyd bin Harise götürüyor. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam ona çok güveniyor. Oğlu gibi. O ana kadar Zeyd bin Muhammed diye anılıyor zaten. Yani oğlu. Ve Zeyd bin Harise üzerine düşeni yapıyor. Mekke'deyken kardeşler Peygamber aleyhissalatü vesselam Zeyd bin Harise'yi çok güçlü bir adamla kardeş yapıyor. Diyor ki sen Hamza'nın kardeşisin, Hamza da senin kardeşindir. Bakın burada Zeyd'e verdiği öneme ayrı bir parantez açıyorum. Sonra Medine'ye gelince de Useyd bin Hudeyr ile onu kardeş yapıyor. Ve Zeyd bin Harise biraz önce anlattığım gibi birçok evlilik yaptı. Bunlardan birincisi Ümmü Eymen'di. Ümmü Eymen kendisi yaşça da büyüktü. Ondan Usame bin Zeyd doğdu. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın işte halasının kızı Zeynep binti Caş, biraz sonra onun konusunu anlatacağım. Onunla evlendi. Sonra Aleyhisselatü Vesselam'ın yine halası Beyda'nın kızı Erva binti Kureyz'le evlendi. Aleyhisselatü Vesselam yakın akrabalarıyla hep evlendiriyor. Dikkatinizi çekerim. Zeyd bin Harise verdiği önem bu şekilde. Osman radıyallahu anh'ın annesi bir kız kardeşiyle evleniyor yine. Bununla beraber Ebu Leheb'in kızı Durre ile evleniyor Zeyd bin Harise. Sonra Zübeyir bin Avvam'ın kız kardeşiyle evleniyor. Bir tane iki tane kadınla daha bu şekilde evlendiği rivayet olunuyor. Ama nedense bizler sadece hangisini biliyoruz? Zeyd bin Harise'nin Zeynep binti Cahş, yani Zeynep annemizle olan evliliğini biliyoruz daha çok. Çünkü Kur'an'a yansımış artık. Ve buradaki hikayeyi herkes merak ediyor. Buradaki konuyu herkes merak ediyor. Çünkü bunun üzerine tepiniyor kafirler. Bunun üzerine farklı farklı yorumlar yapıyorlar. Oysa Allah Azze ve Celle gayet hikmetli, açık bir şekilde bunu ifade etmiş. Hikmetini de söylemiş. Bu kıssayı da şöyle anlatabiliriz. Bir gün Zeyd bin Harise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben halanın kızı olan Zeynep'le evlenmek istiyorum diyor.
Aleyhisselatü Vesselam da ona diyor ki ey Zeyd, sen Zeynep'le baş edemezsin diyor. Zeynep hırçın bir kadın, dilli bir kadın. Sen onunla baş edemezsin. İstiyorsan vazgeç diyor. O yok diyor. Ey Allah'ın Resulü, ben onunla evlenmek istiyorum. Bu konuda bana düdürlük yap. Hani git iste diyor. Aleyhisselatü Vesselam istemiyor başta. Sonra Ali'yi gönderiyorlar. Ali aracılık etmek istiyor. Abdullah İbni Cahş buna onay vermiyor. Sonra Zeynep'e geliyorlar. Zeynep annemiz de buna onay vermiyor. Ben diyor hür bir kadınım. O ise bir köle diyor. Yani orada Aleyhisselatü Vesselam'a değil de Ali radıyallahu anh'a böyle cevaplar veriyor. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam araya girmek zorunda kalıyor. Zeynep annemize geliyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Zeynep annemizi çocukluğundan beri tanıyor zaten. Huylarını da biliyor. Onun için diyor sen onunla baş edemezsin diyor. Ama buna rağmen Zeyd ısrar edince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Ey Zeynep diyor, Allah için diyor, bununla evlen diyor. O da diyor ki ya Resulallah, ben senin halanın kızıyım. Ben ona varmaya razı değilim. Ya Resulallah, ben onu kabul edemem. Ben Kureyş'ten bir bakireyim. O ise senin bildiğin gibi diyor. Tabi o döneme kadar Zeynep annemiz otuz beş yaşına gelmiş, hiç kimseyle evlenmemiş ve böyle bir kadın. Tabi Zeynep binti Cahş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ısrarlarına şöyle cevap veriyor. Ey Allah'ın Resulü, bana baskı mı yapıyorsun? Hani evlen evlen diye. Bu sözün üzerine Allah Azze ve Celle ayet indiriyor. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَدَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَارَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَحْسِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ دَلَالًا مُبِينًا. Allah ve Resulü bir iş için hükmettiği zaman inanan erkek ve kadınların kendi işleri konusunda tercih etme hakları yoktur. Allah ve Resulü bir iş için karar verdikleri zaman inanan erkek ve kadınların kendi işleri konusunda dahi olsa karar verme hakları yoktur. Her kim Allah ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir sapıklıkla sapıklığa düşmüş olur diyor Allah Azze ve Celle. Bu ayetin akabinde Zeynep binti Cahş, ya Resulallah onunla evlenmemi istiyorsan tamam kabul ediyorum diyerek buna cevap veriyor. Aradan çok bir zaman geçmeden kardeşler, çok bir zaman geçmeden takriben bir sene Zeyd bin Harise gelip diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben diyor boşanmak istiyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam öncesinden Cibril gelmiş ona haber vermiş.
Zeyd'in onu boşayacağını haber vermiş. Sonra onunla evleneceğini haber vermesine rağmen bunu kalbinde gizliyor. Diyor ki ey Zeyd, Allah'tan kork, boşama diyor. Zeyd diyor ki hayır diyor, dediğin gibi diyor, ben onunla baş edemiyorum diyor. Çok dilli, beni diliyle incitiyor. Benden üstün olduğunu söylüyor. Ben onun üzerinde hakimiyet kuramıyorum diyor. Ve bunun üzerine Peygamber aleyhissalatu vesselamın kalbinde gizlediği o şeyi Allah azze ve celle ayetlerle şu şekilde sıralıyor. Allah azze ve celle bir adam içinde iki tane kalp yaratmamıştır. Ve kendilerinden zihar yaptığınız eşlerinizi anneleriniz kılmamıştır. Evlatlıklarınızı da oğullarınız kılmamıştır. Bu sizin ağzınızdaki bir laftır. Allah ise hakkı söylüyor ve doğru yolu gösteriyor. O evlatlıkları babaları adına çağırınız. Allah yanında o daha doğrudur. Eğer babalarını bilmiyorsanız onlar sizin dinde kardeşleriniz ve dostlarınızdır diyor. Bununla beraber hata ettiklerinizde üzerinize de bir günah yoktur. Fakat kalplerinizin kastettiğine vardır diyor. Allah çok bağışlayandır ve merhamet edendir. Bunu zaten Allah Azze ve Celle indiriyor meseleyi ve ayetlerde şöyle devam ediyor. Diyor ki hatırla ki o vakitte kendisine hem Allah'ın nimet ihsan ettiği hem de senin ikramda bulunduğun kimseye, yani Zeyd'e eşini boşama ve yüce Allah'tan kork diyordun. Ve nefsinde olanı Allah'ın açığa çıkaracağını gizliyordun. İnsanlardan çekiniyordun. Halbuki Allah kendisini saymana daha çok layıktı diyor. Sonra Zeyd, Allah Azze ve Celle Kur'an'da bizzat Zeyd'in ismini orada zikrediyor ve tek sahabe. Sonra Zeyd o kadından ilişiğini kestiğinde biz onu sana nikahladık. Ta ki oğulların ilişkilerini kestikleri eşlerini nikahlamada müminlere bir darlık olmasın. Allah'ın emri yerine gelmiş bulunuyor diyerek Allah Azze ve Celle burada peygamberin kalbindekini söylüyor. Ve burada tabi münafıklar kendi aralarında yaygaralar çıkarıyorlar. O dönemde cahiliyede babalar kendi evlatlıklarının eşleriyle evlenemezlerdi. Bu ayıp bir şeydi, haram bir şeydi. Allah Azze ve Celle onun haram olmadığını açıklıyor. Ve bunun hikmetini uzun uzadıya açıklıyor.
Ve bu ayet indikten sonra aleyhissalatü vesselam Ayşe annemizin hücresinde ve gülüyor. Diyor ki kim benim adıma Zeynep'e gidip bu meseleyi söyler? Çünkü artık Zeyd Zeynep binti Cahş'ı boşamış, iddeti bitmiş. Allah Azze ve Celle onu gökte nikahladığını bizzat ayetlerle haber vermiş. Aleyhissalatü vesselam gülümseyerek Ayşe annemize bunu söylüyor. Ve Ayşe annemiz onun bu konuda bize üstün geldiğini sürekli hatırlatıyor. Allah Azze ve Celle hepimizi yeryüzünde nikahlamamıza izin verdi. Zeynep ise Allah Subhanahu ve Teala gökte onun nikahını kıydı diyor. Mehirsiz, velisiz, şahitsiz bir şekilde Allah Azze ve Celle onun nikahını kıydı. Ve bunun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Zeynep binti Cahş'a haber gönderiyor ve bu şekilde evlilikleri gerçekleşiyor. Burada Allah Azze ve Celle'nin bize haber vermek istediği, öğretmek istediği bazı konular vardı. Yani Allah Azze ve Celle Zeyd'in Zeynep'le evleneceğini radıyallahu anhum ve ondan sonra boşanıp peygamberle evleneceğini bilmiyor muydu? Tabii ki biliyordu. Ama orada bize bir şeyler öğretmek istiyordu. Mesela bunlardan bir tanesi şuydu. Bir azatlı köle ile soylu bir kadının evlenmesi. Doğru mu? O dönemde bu tür şeyler kabullenilmiyordu. Kimse bunu kabul etmiyordu. Bunun önüne geçildi. Sonra ikinci evlilik ise evlatlığın boşadığı kadınlarla da evlenilmiyordu. Oysa Allah Azze ve Celle ne dedi? Evlatlıklarınız sizin çocuklarınız değildir. Bu sizin ağzınızın boş söylediği sözdür dedi. Yani öz çocuğunuz değildir dedi. Onlar boşarsa siz evlenebilirsiniz dedi. Üçüncüsü ise evlatlık olayını kaldırdı. Evlatlık gerçek bir çocuk gibi değildir dedi. Yani senin öz çocuğun gibi değildir dedi. Ne yapacaksın? Sınır koyacaksın. Haremlik, selamlık, miras meselesi, bunların hepsinin sınırları bu şekilde çizilmiş oldu. Ne oldu? Allah Subhanahu ve Teala bize bununla bir şeyler öğretmek istedi ve öğretti. Her ne kadar kafirler şunu deseler de Allah muhafaza. İşte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam evlatlığının eşine göz koydu. Haşa ve kella. Böyle bir şey söz konusu değil. Aleyhisselatü Vesselam'ın buna zaten ihtiyacı yok yani. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbinde gizlediği şey şuydu. Cibril ona haber vermiş ve o da bu şekilde bunu kalbinde gizliyordu. Yani boşanacağını biliyordu. Bilmesine rağmen Allah'tan kork onu boşama diyordu. Allah Azze ve Celle bize bunu bildiriyor. Bunu haber veriyor.
Bazıları bunun üzerine bazı kötü şeyler söylüyorlar. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Zeynep annemizi gördü, beğendi ve onu boşattırdı gibi böyle saçma sapan meseleler zikrediyorlar. Bu tür meselelerden insanın uzak durması lazım. Her rivayeti sanki gerçek rivayetmiş gibi algılamamak lazım. Meselelere cımbızcı yaklaşmamak lazım. Bunu da söyleyelim.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.